Üç grubumuz vardı. Bebek grubu
Ayette bile yazıyor Maide suresinde. İnsanlara yardım etmek, insanı bir zor durumda görüp de bırakıp gitmek olur mu Müslüman için? Sonra 6 yaşında torunum var. Allah korusun bir şey olursa biraz da bileyim dedim. Bunlar için katıldım kursumuza.
koluma yatırdım, eğdirdim.
72 yaşındaki Gülendam Yılmaz hayat boyu öğrenmenin en güzel örneklerinden biri. Sağlık Bakanlığı'nın düzenlediği ilk yardım eğitimi sayesinde hem kendini geliştirdi hem de çevresine umut oldu.
İlk yardım sadece bir eğitim değil aslında. Bir cana dokunmanın, bir hayatı kurtarabilmenin bilgisi. 72 yaşındaki Gülendam teyzemiz de bu eğitimi başarıyla tamamladı ve bizi çok mutlu etti. Öğrenmenin yaşının olmadığını, her yaşta her şeyi hala öğrenebileceğimizin bir kanıtı oldu.
Kalp masajı öğrendim. Acil olarak cisim yutma nasıl çıkarılır az da olsa onu öğrendim. Çok güvende hissediyorum kendimi. 5 defa böyle vurdum.
5 kere vur. Güzel. Eğitimimiz 2 günlük bir eğitim sürüyor, 16 saatlik bir eğitim. Bunun akıbetinde teorik sınav ve pratik sınavla beraber ortalamasını alarak hak kazanan öğrenciler, kursiyerlerimiz belirleniyor ve bakanlığımızın talimatı doğrultusunda sertifikalar alıyor.
Tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Acil bir durumda 112 gelene kadar ona müdahale etmeye gücüm var Allah'ın izniyle.
Bizler Kur'an kursu olmak üzere bütün kurum ve kuruluşlara bu eğitimi vermekteyiz. Amacımız toplumdaki bilinci uyandırmak, eğitimin önemini vurgulamak.
Ediyoruz, teşekkür ediyoruz duyarlılık.